Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımızdan olan Erkan Meriç yakın arkadaşı ve köpeğiyle ava gitmiştir. Bu bazı fanları tarafından bir manalı karşılanmamıştır ve Erkan Meriç'i bazı fanları eleştirmeye başlamışlar. Bundan sonra doğayı ve hayvanları korumak adına dernekler Erkan Meriç'in bu adımına sert tepki vermişler ve Erkan Meriç bundan sonra açıklama yapmış. Biz hem fotoğraf çekimi ve doğa gezmek için gitmiştik. Arkadaşlar, onu da söylemek istiyorum ki Erkan Meriç doğayı ve hayvanları korumak adına derneklere hep yardım ve bağış yapmıştır. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.